Yerel Zincirler Buluşuyor'un on dördüncüsünde birlikteyiz. Bu gerçekten birlikteyiz. Biz de Yemeksepeti olarak üçüncü kez bu fuara katılıyoruz. Ee, ve sektördeki birlik beraberliği her geçen sene daha da fazla hissediyoruz. Sektörün daha fazla ortak hareket ettiğini görüyoruz. Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı. Biz de Yemeksepeti olarak bu serüvenin son çeyreğine eşlik etmiş bir firmayız. yirmi beş yıllık bir firmayız. Yemeksepeti Mahalle ile özellikle yerel zincirleri bir araya getiriyoruz. Onlara bir pazar yeri oluşturuyoruz. Ee, bu pazar yeri gerçekten birlik ve beraberliğin vücuda geldiği bir yer olmuş oluyor. Bu nedenle YerelZincirlerBuluşuyor fuarına da katılmaya devam edeceğiz. Her senede büyüdüğünü görüyoruz bu fuarın. O nedenle de çok mutlu oluyoruz.